Burası bizim mahalle. Selamlar.
Vay düşeş Bobby vay.
Buralar benden sorulur. Mesela gün gelir yardım ederim. Gel abla. Hop. Eyvallah. Gece gelir dikkat ederim. Kaçma oğlum. Gel buraya. Dışarıdan gelenlerin kılığına, tavrına bakarım.
Çök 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 çök. Hoş.
Mahalleden sipariş verildiğinde saat tutarım. Saat kaç oldu oğlum? En ufak şeyden pirelenir, kafaya takarım. Ama bir ekip var ki, baktım çocuklar ne geç kalıyorlar, hoş geldiniz. Ne efendiliklerini bozuyorlar, ne de güvenlikten ödün veriyorlar. Bakalım. Anlayacağınız test edildiler, onaylandılar. Tamamdır. Hadi bakalım. Ne oluyor?